Bu şehrin sokakları dar gelir yürünmüyor. Öyle karanlık ki bir kıvılcım görünmüyor. Köpek sesleri çoktan buhar oldu nefeste. Rüzgarın uğultusu kendi kendine beste. İşte böyle bir gece yürürken adım adım biri çıktı karşıma, yüzünü tanımadım. Dedi neyin varsa ver, dedim ki bir şeyim yok. Silah çekti, şakşuk etti, hem de kötü niyetli. Babam derdi bak oğlum bu yollar su testisi. Bu aleme adını yazdırmış adam kendisi. Dinlemedim babamı, girdim kötü yollara. Yanıyorum şimdi boşuna geçen o yıllara. Neyse uzatmayalım, yok adamın şakası. Beni gasp edecekmiş, uzun lafın kısası. Cüzdanımda saatimde önemli değil ama parmağımdaki yüzük babamın hatırası. İstedi vermem dedim, öldürürüm dedi bak. Öldürmeyen kahpedir, çek tetiğini patlat. Akıllı kaydı anda, sanki bir filmdeyim. Silah patladı ama kim öldü belli değil.